Vay zilli, demek sana öyle posta koydu ha?
Ağır laflar etti. Saçına yapışmamak için zor tuttum kendimi.
Saib Paşa'ya gitmek nereden aklına geldi?
Ne yapayım? Kenan'ı o ikna eder diye düşündüm.
Meğer o senden önce davranmış. Yani birbirinizden habersiz aynı planı yapmışsınız.
Kenan'ın o bakışını hayatta unutamayacağım. Paşa Lamia'nın bebeği Cemil'in deyince nasıl baktı bana.
Oldu bitti kızım. Kenan artık öyle biliyor. Eh, benim de mektupta bunu kastettiğimi düşünüyordur şimdi. Arada ben kötü oldum, görüyor musun? Sanki seni gammazlamak için yazmış gibi oldum.
İnşallah bırakır artık bu işin peşini. Daha fazla kurcalamaz.
Makbule ortalığı karıştırmazsa iyi. Ben sana söyleyeyim. Bu iyice gel git akıllı olmuş. Ne yapacağı belli değil. Ne oldu şimdi, söz bozuldu mu? <laughs> Saatler olsun.
Sağ ol.
Çok nazlandın Cemil. Bir evet diyeceksin canım. Hadi paşam siz de bir şey söyleyin ne olur.
Hmm. Karar onun.
Tamam. Prensipte evet diyelim bakalım. Alo.
Konuşmamız lazım Cemil.
Ee, ben seni sonra arayayım mı?
Ne oldu? Neler konuşuldu bugün?
Makbule bir toplantıdayım da. Sonra arayacağım canım.
Ara ama.
Tamam canım, öptüm.
<laughs> Ay canını yesinler senin. Bayılıyorum muhabbetinize. Allah bozmasın.
Ee, şu ortaklık konusuna dönelim mi?
Tamam. Evet dedi işte.
Akşam Namık Bey'le de bir araya gelelim de. Kesin cevabımı sonra vereceğim.
Güzel bir yemek yer, detayları konuşuruz.
Tamam.
Nişanlını da getir.
Ne gerek var? İş konuşacaksınız.
O da fikrini söyler. Yani birlikte bir hayat paylaşacaksınız. Onun da düşünceleri önemli. Ha hadi ara da söyle gelsin. Ya da ben arayayım, ne dersin?
Yok yok. Ben ararım sonra.
İyi, kalkayım ben o zaman. Macide, şoförüme söyler misin?
Efendim?
Gidiyorum ben.
Söyleyeyim.
Şoförünüz mü var artık? Hayırlı olsun.
Şükrü Bey'in yeğeni Nazım. Hani Lamia'nın eski nişanlısı.
O, o mu?
Askerden gelmiş, işsizdi çocuk. Rica ettiler, kıramadım. Benim için de iyi oldu. Hadi görüşürüz paşam. İyi günler.
İyi günler, güle güle.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Şoför diye alacak başka adam mı kalmadı?
Sen niye bu kadar rahatsız oldun? Seni ilgilendiren bir durum mu var?
Yo, ne olacak ki?
Ne yapayım? Benim de Saib Paşa gibi gariplere zaafım var. Makbule'yi aramayı unutma.
Hı hı.
Hala o kızla niye beraber olduğunu anlayamıyorum.
Aşk.
Hadi söyle Allah aşkına, bunu niye yapıyorsun?
Söyledim. Aşığım.
Saçmalama. Hayatta bir araya gelmezsin böyle biriyle. Bunun gerisinde ne var söyle ya. Benden laf çıkmaz.
Güle güle Nimet, güle güle.
Çözerim ben bunu. Hadi şimdilik hoşça kal. Akşama görüşürüz.
Tamam.
Ha, tam sekizde orada olun, geç kalmayın.
Baş üstüne.
Gel sen otur şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hani bana uğrayacaktın?
Gittiğimde Lamia ile karşılaştık. Oturduk biraz.
Ee, Saib Paşa bir uğra demişti, uğradım ben de.
İyi yapmışsın.
Ee, Suzan abla bir salata yapalım mı?
Ha, tabii. Size soğanlı domatesli salatamdan yapayım.
Konuşsunlar diye öyle söyledim. Belli bir sıkıntısı var Kemal Bey'in.
Anladım anladım.
Abla, aşk olsun.
Lamia, bakma sen bana. Hadi çıkar soğanları, yap salatayı.
Bugün Saib Bey'i aradım.
Sen mi aradın? Aşk olsun baba.
Niye aramayayım? Nişan tarihleri alıyorsunuz. Yaza düğün konuşuyorsunuz. Saib Bey'de en ufak bir kıpırtı yok.
Cemil'le konuşuyorsunuz ya, daha ne? Cemil çocuk mu?
Neyse, konuştuk. Ben haklı çıktım. Saib Bey de bu evlilik işinin aceleye gelmesini istemiyor.
Saib Bey evlenmelerini istemiyor gerçekten de, değil mi?
Bana surat asma Makbule. Adam haklı. Daha birbirinizi doğru düz tanımıyorsunuz bile. Evlilik kararı bu kadar kolay alınmamalı.
Ne yaptı etti? Lamia seni ikna etti sonunda değil mi?
Ne oldu?
Ne saçmalıyorsun? Lamia'yla ne alakası var?
İstemiyor çünkü. Bak alttan alttan onları da işledi. Saib Bey de sen de karar değiştirdiniz.
Pes Makbule. Vallahi pes.
Anam, bu kız çok tehlikeli.
Abla, gel boş ver, dinleme.
Aman.
Senin kafanın nasıl çalıştığına inanamıyorum bazen.
Koru Lamia'yı koru.
Bana bak. Aklını başına topla. Saib Bey aceleye gelsin istemiyor çünkü oğlundan emin değil.
Böyle mi söyledi?
Yani eşini yeni kaybettiği için duygularının karışık olmasından, yanlış bir karar vermesinden endişeleniyor.
Ben yanlış bir kararım öyle mi? Sen de babam olarak bunu söylüyorsun rahat rahat.
Beni doğru dürüst dinlemiyorsun ki!
Bağırttı adamı sonunda.
Adam seni de korumak için söylüyor. Cemil'in kafasının netleşmesi için.
Cemil ne istediğini çok iyi biliyor.
Ben de Saib Bey gibi düşünüyorum Makbule. Lütfen acele etme kızım. Ben seni düşünüyorum. Lütfen yavrum. Eğer sen haklıysan ne olacak? Bir yıl daha geç evlenmiş olacaksınız.
Bir yıl.
Ne var? Çok gençsin daha.